Herkese merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bir önceki videoda menengiç kahvesinin nasıl hazırlandığını göstermiştik. Bu videoda ise hazırladığımız menengiç kahvesinin nasıl pişirildiğini göstereceğim. Verdiğim ölçü iki fincan için geçerli olacaktır. Başlıyoruz. iki fincan sütü cezveye boşaltıyoruz. Ardından içerisine iki tatlı kaşığı menengiç kahvesi ekliyoruz. Menengiç kahvemiz. Eğer kahveyi orta şekerli yapmak isterseniz iki tatlı kaşığı kullandığınız kaşıkla şeker ilave edebilirsiniz. Bu ölçü Türk kahvesindeki ölçüden biraz daha fazla. Nedeni ise menengiç kahvesinin daha yoğun bir tadının olmasından kaynaklı. Şeker oranını damak zevkinize göre ayarlamak size kalmış. Şeker oranını size ayarladıktan sonra ben kahveyi şekersiz sevdiğim için içerisine katmayacağım. Daha sonra kahvemizi kısık ateşte kaynayana dek yavaşça karıştırıyoruz. Kahvemiz kaynadı. Fincanlarımıza boşaltacağız. Bu şekilde kahvelerimizi servis ediyoruz. Menengiç kahvesinin ilk hali kabukları çekirdeğinin böyle tortu olarak içerisinde kalıyor. Afiyet olsun. Tarifimizi beğendiyseniz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Afiyet olsun.